Bu dersimizde Photoshop programıyla ten rengini bronzlaştırma işlemini anlatacağız. İlk önce üzerinde çalışacağımız resmi açalım. Background'u Layer'a dönüştürdükten sonra kopyasını oluşturalım. Toolbar'dan Brush Tool'u seçerek renk paletinden rengimizi seçelim. Yumuşak bir şekilde boyamaya başlayalım. Daha sonra Layer penceresinden Soft Light konumunu seçerek işlemi tamamlayalım. Layer penceresindeki opacity ayarlarından rengin yoğunluğunu azaltabiliriz. Yaptığımız işlemi resmin eski haliyle karşılaştıralım. Özlem Temelli.